Bir bok gelmeyeceğine eminim. Tamam gençler, bu birlikte bayağı bir karıştırma yaptım. Neyse, Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşım da geldi. İsteğini attı, kabul ettim. Bu sefer arkadaşımla Brawl Stars oynayacağız. Mesaj geldi. Hemen mesaj. Bir dakika. Sesi aç biraz. Tamam, bunlar ne? Aa, yeni adam gelmiş. Benden habersiz. Nerede o? Neyse. Yine mesaj. Ok yazmış. Şimdi ben sesleri kapattım. Bu arada Brawl Pass'i de aldım. Şimdi yeni gelen karakterde görevleri yapmaya çalışacağım. RT ile bir görevimiz var. Leon'la var. Yine RT ile bir şey var. Oğlum görevler dolmuş. Ben bununla Brawl Pass'i fullerim, tamam. Tekrar oynayacağız. Adam öldüreceğim, tamam. Go yazmış. Savaş topundayız. Savaş topunda Pearl gider mi? Adam akıllı, daha karakteri tanıyamadım. Allah Allah, bir hafta oluyor. Oyuna çok da girmiyorum bu aralar. <clears throat> Şimdi oyunumuz al bana. Tamam. Ben bir özel güç bastım. Hop hop hop. Eğim almak biraz. Ben eğim almadan oynuyorum. Lan ha tamam, aldık. Gel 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 çat. Bas. Tamam. Aa. Gelsene sen belli kardeş. Tamam gitti, ben hemen ulti aldığım gibi kıracağım. Okey. Pat vur. Gol. Tamam. Ses açık değil maalesef. <clears throat> Sesi açacağım ben de. Bir dakika. Bu oyundan sonra hemen açacağım sesi. Şu an pek bir şey de anlamadığınızı biliyorum. Arkadaşım güzel oynuyor. Tek demek istediğim bu. Ya top bendeyken ultiyi bastım ya. Evet, gol. Güzel, easy. Easy Tamam. Bununla görevimiz bitti. Hemen bir kere efsanevi çıkmıştı. 3-4 kere de destansı çıktı. Hiçbir şeyde çıktığını görmedim. Size de çıkmıyordur. Hemen. Tamam, aldık. 550 güzel. Ben belki arkaya müzik koymuşumdur. Ses açmayacağım. Şu an büyük bir ihtimalle koydum. RT'yi mi alsak şimdi bayağı görev var. Peki savaş, hasar ver, kazan. Tamam, ben RT'yi seçiyorum. RT aldılar, daha yeni aldım. Tamam, geliştir. RT'yi bastım iyice. Paramız yok, bir şey yapamıyoruz. Hadi devam. Girdik işte dayı. Sesim az geliyor olabilir, özür dilerim. Arkadaşım hata veriyor. İşte bu yedek hesabı önceden dediğim. Bunun gerçek hesap 26 mı 20 binlerdeydi. Ama bayağı da karakter var. Onu da Brawl Pass'i aldı, buna da aldı. Çat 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 çat. Bir gitti. Gel. Gel gel hadi. Tamam. Adam yardım için. Tamam. Gelsene bro. Dırı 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 dırı. At. Lan ölüyorum. Tamam. Arkadaşıma yardım. Abi basmayacağım ultiyi. Gelsene sen be. Aslında sen bir gelsene. Uy! Yo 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 bak sen. Yo yo adamları mal etti la. Ya gel lan. Basarım böyle ananı beldirim işte. Oğlum adamlar mük oynuyor mük. Ben ne yapmışım ki burada? Ha, hiçbir şey yapmamışım. Sanki bir şey yapmışım abi. Biz tekrar oyna. Bir sürü görev var çünkü. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like, abone olmayı unutmayın. Başka diyecek bir şey yok zaten. Yaparsınız. Aha adam orada, dur ben onu halledeceğim. Lan. Lan bu adam ne yapıyor? Gel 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 gel. Canı gideyim gel. Tamam. Ayıp oluyor ama. Ama ayıp ediyorsunuz. Neyse. Tara tara tara.
Ya aman bir pas versen olmuyor. Neyse güzel oynuyor. Tara. Tamam, güzel kasıyoruz. Şu an bana pek bir görev düşmüyor. Çünkü RT yani. Seviyesi de bayağı bir az şu an. Uzaktan adamları yani defansif oynuyorum şu an. Yani ben de bir Mortis filan kuşansam hep savaş. Gelmeyin lan. Tam top bende, top bende, top bende, top bende. Tut adamı, tut adamı, tut. Bas ultiye. Kolay. Arkadaş sayesinde kolay oluyor. Sakin olun. An. Oy. Gol. Yanımızdakiler de güzel oynuyor ya. Yıldız oyuncu yine bizimki seçildi. Güzel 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 oynuyoruz. Ne oluyor? Hangi videoların gelmesini, hangi oyun videolarının gelmesini istiyorsanız <clears throat> yorumlara yazın. Nasıl shorts videoları gelmesini istiyorsunuz onları da yazabilirsiniz. Gelme lan. Sen çok kaşındın ya. Heh, gol at sen de, okey. Kolay yani bro. Pat hız geldi. Tamam geldim. Easy. Ben kendimi iyi de oynuyorum demiyorum. Güzel, güzel oynuyorum. İsterseniz FIFA videoları da gelebilir. Daha yeni FIFA yüklemedim de yani. Anlatma Haaland var. Müller var. Var işte 2-3 bir şey. Ya sen de bir... Ana. Ha, tamam aldı bizimki. Ha. Oğlum bir şekil yapmasan da şaşacağım. Adamlar hep uzaktan atmalı karakterle girmiş. Sadece bu mu var lan sizde? Pas ver. Pas ya. Üf ya. Pas vermiyorlar. Neyse. İsterseniz Free Fire videoları filan, Minecraft videoları da gelebilir. Minecraft Bedwars videoları. Vay, şu an PC var ama şu an PC'den video çekmeyi istemiyorum. Bir ay sonra olabilir çünkü şu an tam olmadı. Yani oldu da <laughs> boş verin şimdi. Bir ay sonra. Lan gelme gelme. Tamam o gitti. Lan.
Hayır, bu adam yüzünden bin öldüm. Tamam, adam güzel oynuyor, ona lafımız yok da çok neyse. Lülülülü pat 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 pat. Uf, nasıl attım ya. Elim kaydı, bıraktım yanlışlıkla. Sapladım adama. Neden çıktı ki bu? Dur bir bakayım şeylere. Başka kazandığım bir şey yok, tamam. Yine biraz sapladım. Hemen yap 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 yap. Bu neden gelmiyor lan? Ha tamam. 50. Şansıma bak be Süper Ender, çok şanslıyım. Nasıl internet kötü ya, mükemmel oynuyorsun da yeş. Kandırma lan bizi. İnternet kötü diyor bir de. Adama bak. Hem adamları orada bilmem ne bir şeyler yapıyor, kötü diyor lan. MC what PvP lan, ne oluyor? PvP değilmiş lan, MVP'ymiş. Bak. Ya MVP misin? Gel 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 gel. MVP babuş. Ah, ah bugün okulda zaten o kalmadı. Ben bu kalemi korusam ya. Şuraya bir özel güç basacağım. Aslında RT'yi almayacaktım da dedim neden olmaz. Mor Cennet de falan güzel gider. Mor Cennet'te oynayacak karakterim yok lan benim. <gasps> Mor Cennet'te oynayacak karakterim yok olsa. Şşt, aslan parçaları çat. Çat çat pata pat. Böyle yaparlar adam. Dı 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 dı. Tam bir maç kazanacağım. Hasar da güzel veremiyorum ya. Bu arada da hasar verilmiyor ki. Başka bir haritaya geçelim bundan sonra. Oo, bu neden böyle hareket neyse. Yanımızdaki Fox. Tamam, biri gitti. Sen de bir git dayı. Tamam, bizimki güzel oynuyor. Çünkü neyse. Ça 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 çek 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 çek.
Mal mı bu, ona ulti kullandı? Neyse, gol. Bu arada Fenerbahçe Galatasaray Süper Kupa finali var. Kim alır? Yorumlara yazın. Anket oluşturacağım hatta. Süper Kupa. Yani bence berabere biter. Hepsinin kadroları az kadro. Hiç sakatlıklar yok. Adamlar mükemmel oynuyor. <clears throat> Birisi Şampiyonlar Ligi'nde, birisi Avrupa Ligi'nde. <coughs> Güzel oynuyor. Bir de boğazım ağrıyor. Adam akıllı da konuşamıyorum. Hadi aldım topu. Lan çat. Adam eğim olarak vuruyor ya. Vur adamı, vur adamı. Evet, evet, evet. Öldüremedi. Adam taran olmasını bekliyor ki. Ya senin de. Şimdi şuraya bir ulti basarım. Ha şöyle. Ben buraya ulti basacağım da ya. Canım ulti basmak istiyor baby. Ça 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 ça. Gol yedik. Sana ne, gol attı. Siz kimsiniz kardeş? <laughs> Neden oraya ulti attı ki? Tut topu. Hadi hadi, adam mısınız lan siz? Adam mısınız lan? 1 ve 3 atarım. Pat. Hayır, hayır. Gol. Yes. Hem 1 ve 3 hem de gol. Güzel. Yeah. Come on. Şuradan bir gol. Olmadı ya. Hadi atarsın. Bok atarsın. Ya gördüm. Neyse hemen şuraya bir ulti bıraksam ya. Adamlar geldiği anda şak şaklarım. Bu adamlar gelecek gibi de durmuyor. Tamam, burada biz varız kardeş. Siz kimdi? Para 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 para. Dur 1 ve 3 anımı izleyeceğim bu. Ama bu 1 ve 1 an ya. Üf. Orada 1 ve 3 attım ben ya. Ona göstereyim bana ya. Tamam çıkalım. Çat çat çat. Ender ne lan kardeş?
Ender ne lan? Güzel. Süper Ender ne? 45. Güzel. Kaçta fulleniyor? 60'ta. Şu an oy 10 elmas. 160. Oyuncu etiketimiz etiket. Aldım. Mesaj. Aga ben kaçar. Ok. Ay, o ne yapıyor? Neyse şimdi karakterlerimizi ne yapalım? Geliştireceğimiz karakter yok. Altın yok çünkü. Ha, bir oldu bir gitti bir ya. Neyse hemen şuraya girelim. Eşyalarımız... O ne lan? Bu ne lan? Ne zaman? O ne? Ya Allah bismillah teker teker. Sıra sıra. Oo, oğlum yeni görüyor. Star hediyelerine bak. Uy. Hop hop hop. Ne geldi? Ne geldi? Karakter. Bak karakter. Karakter hadi. Geldi karakter. Hadi destansı güzel bir şey var. Bir filan bir şeyler var işte ya. Ben de bir filan yok. Bismillah. Neden bu kadar dönüyor? Neyse gizemliden çıkar belki bir şey. Hadi. Hadi çık. Çık götümü açacağım. Çık götümü açacağım. Hadi bak. Hadi karakter çık, götümü burada açacağım. Ha, çıkmazsın. Allah Allah. Götlüyorum birader. Neyse hadi gizemli gizemli açıyoruz. Aç aç aç. Tık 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 tık, hadi güzel bir şey. Hadi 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 hadi. Bir bok gelmeyeceğine eminim. Ayağımla basacağım. Bismillah. Bastım. Allah bismillah, ne oluyor? Ne oluyor? Bu ne? Lan ya ben aşağı binmiştim ya. Hayallerimle oynadınız. Neyse oyuncu ID'mi veriyorum. İstek atmak isteyenler atabilir. Dur bakınız. Tamamdır. SS'inizi aldınız. Hemen buradan yeni şeyleri açalım. Şunu şöyle yaptık. Karakterlere girdim, geliştireyim hemen. Dur, dur, dur. Şimdi buna baş ver. Biliyorum bir grif.
Bir Leon, bir Griff diyeceğim. Bitti. Karakterlerim 32 tane, görüyorsunuz karakterleri. Da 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 da. Şimdi hepinize görüşürüz. Like, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.